Öyle diyeyim.
Sınıf arkadaşım.
Evet. Gurur duymanız gereken meslektaşlarımızdan biri. Kodu muydu oturtan avukatlardan öyle diyeyim. Bunun müdafi olarak Silivri'ye gittiğimde gitmeden bir hafta önce telafilere başladık. Şuna bak, sen hiç konuşma. Lüzumsuz hiç konuşma. <laughs> Gereksiz hiç şey yapma. Sen bize güven falan diye. Ama güvenini boşa çıkardık, o ayrı konu. Neyse de söylediği söz bu. Buradaki can alıcı nokta, yani niyetini, amacın ne olduğunu biz biliyoruz. Ordudan ne kadar nefret ettiği de açık bir biçimde ortaya çıktı. Bu kadar. Burada savcının kişiliğine, saygınlığına herhangi bir saldırı var mı arkadaşlar? Burada olsa olsa avukat yönünden uygunsuz bir söz denebilir. Yoksa bu savcı alçaktır, bu savcı namussuzdur, bu savcı satılmıştır gibi bir şey yok burada. Sayın savcı, sayın başkan, sayın savcı, yani açıkça savcı Poyrazköy davasıyla ilgili ilgisinin olduğunu belirterek mahkeme heyetini yönlendirip bu adama ceza verdirmeye yönlendiriyor. Savcı da onun için kıvranıyor. Şule abla da onun için kıvranıyor. Evet. Bunu 6080 lira para cezası verdiler. Hükmün açıklanmasının geri bırakılması istemedik. Çünkü orada biliyorsunuz hüküm 231 uygulandığı zaman sadece şekil yönünde 3 konuda ağır ceza itiraz ediyor. O da bir şey doğurmuyor, kalıyor. Şimdi Şule abla da rahat durmayacağı için bir dahaki duruşmada veya bir başka davada başına iş geleceği için dedi ki hiç olmazsa Yargıtay'a götürelim bunu. Yargıtay baksın da belki Yargıtay'dan kurtarma şansımız olur diye bu taktiği verdik. Ve burada arkadaşlar
Dosya kesilmesi mi Yargıtay'da mı?
Yargıtay'da şu anda usule ilişkin temyiz nedenlerimizi yazdık. Burada önemli olan esasa ilişkin temyiz nedenlerimiz. Bir kere ordudan ne kadar nefret ettiği de açık bir biçimde ortaya çıktı. Bu olumsuz bir değerlendirmedir. Bir hakaret kastı falan yoktur diyoruz. 125 anlamında hakaret suçunu oluşturmaz.
Savunma dokunulmazlığı kapsamında zaten.
Geliyoruz oradan. Ayrıca sarf ettiği sözler savunma dokunulmazlığı kapsamında değerlendirilmelidir. Burada dikkatinizi çekerim. Anayasanın 36. maddesi, Türk Ceza Kanunu'nun 128. maddesi, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin ifade özgürlüğüne ilişkin 10. maddesi, Birleşmiş Milletler'in 1990 yılında kabul ettiği avukatların rolüne dair temel ilkelerin 20. maddesi. Bunu özellikle sizinle onun için paylaşıyorum. Bir avukatı savunmak zorunda kalırsanız yararlanırsınız diye.
Bunları bu şekilde söylemiş. Hatta burada örnekler de şöyle diyor. Uyuşmazlığın çözümü açısından faydalı olması aranmamalıdır. Yani avukatın söylediği sözler uyuşmazlığın çözümü bakımından faydasız olsa dahi tahammül göstereceksiniz diyor. Yani hakaret olarak algılayamazsınız diyor.
Avrupa Birliği hakareti zaten kaldırmaya çalışıyor. Fikir özgürlüğü içinde değerlendiriyor.
Evet, şimdi Yargıtay değerlendirmeyi şekil, yer, ölçülülük gibi ölçüleri var. Ona göre değerlendiriyor. Bu inceleme çok güzel bir inceleme de onun için sizinle paylaşmak istiyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Nikola Finlandiya davasında savunma avukatının savcı T'yi hukuk dışı davranmakla suçlamasını, karşısında savcının savunma avukatının oldukça dikkate değer eleştirisini hoş görmek zorunda olduğuna, avukatın savcıya yönelik eleştirisinin medyaya yapılan eleştiriden farklı olarak duruşma salonuyla sınırlı kaldığını vurgulayarak kişisel bir aşağılama olduğuna hükmedilemeyeceğine karar vermiş. Yine AİHM bir başka şeyde avukatın yargıcın görüşünü saçmalık olarak ifade etmesini, avukatın savcının iddianameyi sarhoş bir şekilde kaleme almış olduğunu ileri sürmesini gene bu hakaret olmaz demiş. Yani daha ne desin, savcıya demiş ki, hakime demiş ki senin saçma bu şeyler. Ondan sonra sen bunu ey savcı sarhoşken mi hazırladın falan demiş. Ya bu onlarda bir şey yok. Bizim demir leydimiz ya bu savcı işte şeye, orduya nefret ediyor dedi diye hakkında dava açıldı. 129 tartışması var. Bunu sizinle onun için paylaştım. Önemli bir konuydu. Değerli arkadaşlarım, son bir şey daha söyleyeceğim. Barolar Birliği'nin bu balyoz davasının buradaki hukuki hataları şeye inceletti. İşte kimler bunlar? Zeki Hafızoğulları, Doğan Soyarslan, bunların hepsini tanırsınız. Tuğrul Katoğlu, Devrim Aydın, Ali Ersoy Kontacı, Ezgi Aygün Eşitli, Haluk Toroslu, Fahri Gökçen Taner. Bilim Kurulu'na inceletti. Bu internet sitesinde var. Türkiye Barolar Birliği'nin gerçekten temel ceza kuralları açısından güzel bir çalışma olmuş. Ben de altını çizerek, fark ettiyseniz her tarafı çizili. Bunu inceledim. Yararlanırsınız. Ceza avukatlığında size yardımcı olur diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bundan mı ibaret? Bir şey ekleyecek miydim? Sanki bir şey daha yazacaktım da. Neyse, onu sözlü olarak anlatayım.
Mail adresin olmasın.
He? Yok.
Mail adresi.
Şimdi müddetname diye bir şey bilmeyen var mı?
Herkes biliyor. Müddetname nedir? Bir hükümlü şeye girerken, cezaevine girerken ne zaman koşullu salıvermeden yararlanarak, denetimli serbestlikten ne zaman yararlanarak dışarı çıkacağını adam bilir. Hayatını ona göre planlar. Diyelim ki 2017'nin 1 Mart'ında çıkacağım diyebilecek. Şimdi bu müddetname hesabı önemli. Bu hesabı savcı yapar. Savcının müddetnamesine karşı, çektirilecek ceza süresine karşı eğer bir itirazınız varsa savcıya verirsiniz, mahkemeye gönderebilir veya doğrudan doğruya mahkemesine de müddetnamenin hesaplanışına ilişkin itirazınızı doğrudan mahkemesine de yapabilirsiniz.
İnfaz hakimliği olmuyor.
O süre yönünde hani 98, 99, 100. maddelerde var ya, çektirilecek sürenin hesabında kararı veren mahkeme eğer hükümlü başka bir yere nakledilmiş ise eşiti olan mahkemeye başvuracaksınız. Tamam mı? Bunu da söyledik. Müddetname kabaca şöyle diyeyim. 6 yıl hapis aldı. 6 yıl hapis aldı. Bunun ne kadar yatacaktı?
Evet.
3'te 2'sini yatacak. 4 yıl yatınca ne olması lazım? Çıkması lazım. Koşullu salıvermeden yararlanarak çıkması lazım. Ama 105A ile bu ne oluyor? 3'e düşüyor. 3 yıl yatacak. 1 yılını denetimli serbestlik altında dışarıda geçirir. Peki ne zaman açık cezaevine hak kazanacak?
6 ay sonra.
Toplam cezanın 5'te 1'ini çektiği anda açık cezaevine alınacak.
O da iyi halliyse.
6 yılın 5'te biri.
Evet.
6 yılın 5'te
6 yılın 5'te 1'i. 6 çarpı 12 bölü 5 o ayın sonu. Müddetname bu. Onu ben tahtaya yazarak örneklendiriyordum. O yarım süre sınırlı olduğu için onu uzun uzun anlattım. Müddetname dediğimizde bu. Unutmayın, açığa ayrılmak için toplam cezanın 1/5'ini yatma, kapalıda tamamlama koşulu aranıyor. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğiniz gibi sorularınız olursa beklerim. Tekrar görüşmek dileğiyle. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz hocam. Kalan bölümde arkadaşlar Turgay Demirci hocam sunumunu yapacak.
Buyurun hocam. Peki arkadaşlar, şimdi ben ilk bölümden yarım kalan bir şey var. Onu tamamlayarak size sunum yapmaya başlayayım. Şimdi hazırlık aşamasındaki tutanaktan bahsettik. Sevgili Türker Bey de aynı şeyden bahsetti. Bir de duruşma tutanağı, yani kovuşturma aşamasında duruşma tutanağı. Çünkü neticede günün sonunda iş tutanaklara kalır. Yargıç da ne yapıyor? Tutuklama sorgusuna sevk ettiği zaman ifade tutanağına bakıyor. Varsa savcılıktaki ifade tutanağına bakıyor.
Kovuşturma aşamasındaki yargıçta sorgusunu yaparken de ne yapıyor? Bu hazırlık aşamasındaki tutanaklara bakıyor. O nedenle duruşma tutanağı 219. madde, yani usulün 219. maddesinde açıkça düzenlenmiş. Bir tutanağın içerisinde neler bulunması gerektiği çok net bir şekilde yazılmış. Uygulamada çok sıkça şu tartışma yapılıyor. Bir talepte bu, o anda gelişen bir durumun karşısında da olabilir bu. Veya daha önce savunma kapsamında bu talepleriniz tutanağa yazılmaz. Şimdi soruşturma aşamasında aslında bu eksikliği giderecek 147 H'ye göre bir düzenleme var. İfade esnasında teknik imkanlardan faydalanılır. Ama bu faydalanılır maalesef imkanlar ölçüsünde kabul ediyorlar. Bunlar aslında maliyeti çok cüzi kayıt cihazlarıyla, kameralarla yapılabilecek şeyler. Burada nasıl yapılıyorsa bu çok aşırı maliyetli değil. Aynı şey duruşmalar için de geçerli. Sistemlerden, sesli ve şey sisteminden duruşmalarda da faydalanabiliyor. Belki bu olsa bu tartışmaların hiçbiri yapılmaz. Yargıç ne yapıyor? Sizin taleplerinizi tutanağa geçmiyor. Öyle değil mi? Geçersin geçmezsin. Biz İstanbul'da ekranlar koyduk. Bilmiyorum size var mı? O ekranlardan en azından şükürler olsun takip edebilme şeyimiz var. Ama ısrarla geçmiyor. Aslında bunu niçin yapıyor? Çünkü tutanağın ispat gücü var. Siz duruşma tutanağına yazılmamış bir şeyi, hayır ben bunu söyledim ama yazmadı deme şansınız yok. Aksini ispatlayabilme şansınız yok. Ses kaydı yapsanız bu sefer başınız belaya girer. Öyle değil mi? Bir de öyle bir sıkıntılı bu. Ha tutanak tutsak aramızda ne olur? Vallahi zabıt katibiyle mübaşirin tutanağı itibar görür ama 3-5 tane avukatın bir araya gelip tutacağı tutanağı pek itibar gördüğü de görülmemiştir. Dolayısıyla 221. maddenin G bendinde istemler reddi halinde gerekçesi mutlaka tutanağa yazılmalıdır diyor. Çünkü duruşmanın nasıl yapıldığı, kanunda belirtilen usul esaslarına uygun olup olmadığı ancak tutanakla ispat edilebilir diyor. Yani bizim duruşma esnasında işte falancayı tanık olarak dinletmek istiyorum. Soru sormak istiyorum. Hayır soramazsın dediğiniz zaman sizin sorunuzu alması, sorunuzu sorulmasını reddediyorsa mahkeme, onun gerekçesini de istemler reddi halinde gerekçesi fıkrasından uyarınca bastırmanız lazım, ısrar etmeniz lazım. Tıpkı bu kolluktaki hani ihtirazı kayıt koyuyorduk ya, burada ihtirazı kayıt koyabilme şansımız yok. Duruşma tutanağı çıktı, UYAP'a düştü ekranda, öyle değil mi? Onun üstünde tahrifat yapabilir misiniz? Ekleme yapabilir misiniz? Tavsiye etmem. Resmi evrakta sahtecilikten bir de gümrüğe gidersiniz.
Dolayısıyla duruşmada ne yapıp ne edip o ifademizin, o talebimizin tutanağa geçirilmesini şey yapmamız lazım. Bu sistemli bir halde Türkiye'de maalesef hakimler tarafından özellikle göz önüne alınmıyor. Çünkü biliyorlar onlar da tutanağın ispat gücü var. O zaman bir talebi, haklı bir talebi haksız yere reddettiği zaman bunun Yargıtay bozmasına esas olabileceğini de düşünüyor. Çünkü yani benim Yargıtay'da geçmişteki büyüklerimiz, abilerimiz hep şunu söylerdi. Özellikle iddianameye bakarız, mahkeme tutanaklarına bakarız, polis ifadelerine bakılır. Yani müdafiden hiç bahsetmiyor. Bak, savunmaya bakarız, bilmem ne yok. Demek ki duruşma tutanağına baktığına göre o duruşmada yaşanan her şey, çünkü oradaki olayın aynasıdır orası. Bunun üzerinde ısrarcı olmamız lazım. Şimdi sevgili Türker Hocam dedi ki, yasa koyucu daha ne yapsın? Aslında yasa koyucu yasayı yapıyor. Ama aynı yasayı yapan irade Adalet Akademisi denilen yerde ters manyel yapıyor. Diyor ki kardeşim bunlar var ama siz yine bildiğinizi okuyun. Şuradan gidin. O zaman Türkiye'de iki türlü ceza usulü var. Bir keyfi muhakemeler usulü yani KMK, bir de CMK var. Yani çünkü hem bu madde bu yasada olacak, siz bunu hatırlatıyorsunuz. Ben çok meslek hayatımda sıkça yaptım. Diyorum ki 221'i nereye koyacağız? 222'yi nereye koyacağız? Benim talebimi yazın. Yazmıyorum kardeşim. Ne yapacaksınız şimdi? Bir kere yazmıyorum kardeşim. Hukuken bir açılımı da yok, bilmem ne de. Demek o zaman bu yasa sizi bağlamıyor dediğiniz zaman o zaman Şule Hanım değil mi? Şule Hanım'ın uğradığı akibete uğramak da mümkün. Yani bunların kafasında 128'e göre savunma dokunulmazlığı, savunma yaparken açıkça ben size söyleyeyim. Savunma yaparken suç işleyebilmen için senin gibi savcının, senin gibi yargıcının demen lazım. Yani çünkü Türkiye'de özellikle son dönemlerde hakaret suçunu nefret suçlarının içine sokmaya çalışıyorlar. Asıl amaç ifade özgürlüğünü ortadan kaldırmak. Avukat ifade edemezse kendini savunma yaparken neyin adil yargılamasından bahsedeceksiniz? Yani olayı biraz bu açıdan değerlendirmek lazım diye düşünüyorum. Herhalde o Ankara'daki Adalet Akademisi'nde yıkılması falan lazım yani. Çünkü oradan maalesef bu eğitimi bildiğim için söylüyorum bak. Bu kadar net bir şekilde bildiğim için söylüyorum. Yani orada bu tür avukatlık reflekslerinin, gelebilecek avukatlık reflekslerinin bizim yasadan kaynaklanabilecek haklarımızın dikkate alınmaması konusunda resmi bir ideoloji var. Maalesef bazen bu yasayı bize anlatan hocaların gidip orada da terse eğitim verdikleri de o da bir hakikat. Ona da ne yapacağız? Onu da bilmiyorum. Evet, bu kısmı bitirdikten sonra değerli arkadaşlar, özellikle ceza yargılamasının en temel sorunlarından biri olan Hukuka aykırı delillerle ilgili birkaç cümle söyleyeceğim. Ondan sonra ifade ve sorguya geçeceğim. Şimdi 206. maddede ortaya konulması istenen bir delil aşağıdaki yazılı hallerde reddolunur. Mutlak red sebepleri bunlar. 1. Delil kanuna aykırı olarak elde edilmişse hakim bunu reddeder. Ama delil kanuna aykırı olarak iddianameye alınmış ve konulmuşsa hakim bunu da iddianamenin iadesi yoluna da hiç itibar etmeksizin kabullenmişse ne olur? Cevabı basit, hükmü esas alınır. Her ne kadar 230. maddenin i fıkrasında hakim gerekçeli kararını kurarken hukuka aykırı elde edilmiş delilleri ayrı bir bahiste belirtir diyor. Aslında Türk hukukunda bir türlü hocalara da kabullendiremedik bunu. Hukuka aykırı bir delil tespit edildiği zaman derhal dosyadan bertaraf edilmesi lazım. Aynı hani dinlemelerde kovuşturmaya ilişkin, yer almadığına ilişkin karar verdiğiniz zaman 10 gün içerisinde yok ediliyor ya. Veya 2 yıl ve üstündeki parmak izleri falan bunlar yok ediliyor ya. Aynı şeyin burada da olması gerektiğini söylüyoruz. Efendim diyorum Türk hukuk sistemi mi? Yani o orada kaldığı sürece o sıkıntı yaratıyor. Yani hangi mahkeme kararında hukuka aykırı deliller ayrıca açıkça net gösterilmiştir? Yani iddia makamının getirdiği veya polisin elde ettiği şu delil hukuka aykırı yöntemlerle elde edilmiştir. Örnek ifade hukuka aykırı yöntemle alınmıştır. Dolayısıyla buna itibar etmiyorum. Dendiğini gördünüz mü? Var mı böyle bir örnek? Bu örneği zaten görebilmeniz mümkün değil. O zaman sistem zaten kendini tedavi etmeye başlamış demektir. Ama bünye tedavi kabul etmiyor. Bu sefer ne yapıyorsunuz? Siz teşhisi koyup onun üzerinden biz bir şekilde bunun halledilmesi yolunu. Yani belki haklı isyanın bir sebebi de bu. O zaman ısrarla her halükarda hukuka aykırılık nerede ve ne şekildeyse bunu görmek lazım. Peki en çok biz bunu nerede görüyoruz? Soruşturma aşamasında ve kolluk aşamasında görüyoruz. O zaman demek ki bizim için ifade ve sorgu son derece önemli. Şimdi benim elimde bir kitap var. Bu Kunter ekolünden, ya ben Kunter ekolünden geliyorum. Hani bilmiyorum İstanbul mezunları varsa İstanbul'da usulün en iyi duayeni Kunter olduğu söyleniyor. Şimdi eksik olmasın Feridun Hoca bu eksikliği tamamlamaya çalışıyor. Yaşın ilerlemesine rağmen olağanüstü gayretleri var. Ama bir kısım usulcü hocalarımız da var. Artık bizim yaş 50'yi devirince biz bunu rahatlıkla da eleştiriyi de getirebiliyoruz. Herhalde kalsaydık 1402 ile yoktan mökten atılmasaydık herhalde biz de bir hoca mertebesinde olurduk. Prof mu olurduk, yardımcı doç mu olurduk onu bilemem ama neticede en az hocalar kadar da bazı şeyleri görebiliyor ve eleştiri yapma hakkını kullanıyoruz. Şimdi bazı hocalar kitaplarında şunu yazıyorlar. İfade teknikleri, sorgu teknikleri diye Amerikan polisinin yapmış olduğu şeyleri alıp Türk hukukunun içine sokmaya çalışıyorlar. Zaten yasa Almanlardan gelme.
Almanlara haksızlık yapmayalım. Almanlarda 3 tane katalog suç var. Adam öldürme, terör suçları ve çok tehlikeli suçlar halinde başka katalog yok. Öyle örgüt mörgüt diye 3 kağıt da yapmıyorlar adamlar. 3 tane kataloğu var. Bizim kataloğa baktığınız zaman şimdi örgütü çıkardılar, Allah böyle biraz rahatladı ortalık. Her şey katalog. Ceza kanunun 3'te 2'si katalog hale geliyor. Basit hırsızlık bile örgütlü yaptığınız zaman katalog hale geliyor. Ve bizim utanmadan yargıçlarımız katalog suçlardan olduğu dikkate alınarak tutuklanmasına der diyor. Böyle bir gerekçe kalıbı da yok aslında usulün içerisinde. Bu gerekçe kalıbını yaratmak bile aslında hukuki sığlığın ne kadar derin olduğunu gösteriyor bize. Muhatabı açısından söylüyorum. Kendimiz açısından bunu söylemiyorum. Şimdi o zaman yani ya birileri dur demeli ki demiyor. Bunu işte burada Sayın Başkan'ın içinde bulunduğu